Gitti mi? Çık çık tamam git saklan. Git saklan.
Cüneyt sen benle gel. Abidin sen burada kal.
Allah'ım sen yardım.
Tamam, sakin olun. Trafo patladı, jeneratör şimdi devreye girer. Gel Cüneyt.
Şükür kavuşturana Namık. Hepsini Namık. Tek tek elinden alacağım. Sana bu dünya üzerinde yaşayabileceğin her acıyı yaşatacağım. En büyüğünden en küçüğüne. En dıştan en içe. Güzel gelininle başlayacağım. Sonra bir kez bile oğlum diyemediğin Ferhat'a kadar. Hepsini tek tek yaşattığını yaşatana kadar. Bu dünyadan gitmek yok Namık. Gidelim.
Işıklar gitti Allah'ım ne oldu? Gülsüm, yavrum. Kalk.
Ferhat, iyi misin? Sen mi sıktın?
Bir el ben sıktım. Ama gerisi dışarıdan geldi. Geldiğimde kapı açıktı. Camda da bir karartı gördüm.
Git aşağıdakilere söyle, sakin olsunlar, önemli bir şey yok.
Hırsız mı?
Bu saatte. Ev bu kadar tıka basa doluyken mi? İmkansız.
O zaman ağacın gölgesi falan düştü camın üzerine.
Belki de.
Ne oldu?
Tamam kızım, önemli bir şey yok.
Silahlar patladı.
Önemli bir şey yok dedim. Hadi gidelim şu aşağıdaki nikah işini bitirelim.
Alo. Ha kuzum. Ama uyuman lazım senin. Uyuman, dinlenmen lazım ki iyileşebilesin değil mi kuzucuğum? Hadi bakalım ne olur. Sözümden çıkma, tamam mı? Heh. Hadi bakalım uyu sen, dinlen güzel güzel. İyi geceler, iyi geceler.
Çık dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.